Yanaşamazsak nasıl hamleler yapmamız gerektiğini anlatacağım. Şimdi bazen geldiğimizde tek seferde girdiğimizde sıkıntı yok. Yalnız bazen kaldırıma gelmiş gibi oluyor. Çok giriyoruz, bazen dışarıda kalabiliyoruz. O zaman neler yapmamız gerekiyor onları göstereceğim. Şimdi ben ayarlamamı yaptım. Çizgiye düzgünce yanaştım. İki numaramı camın sonunda gördüm. Ve şimdi girişe başlıyorum. Bilerek şimdi biraz fazla gireceğim. Kaldırıma geldiğinde nasıl hamle yapmam gerektiğini göstereceğim. Şimdi şurada biraz fazlaca geçtim. Çizgilerimi ayarlayamadım özellikle. Şimdi direksiyonumu tam sağ tam sol yaptım. Geliyorum. Aracım kaldırıma değecek gibi oldu. Burada ne yapmam gerekiyor? Tam sağ yapıp öne doğru alıyorum alabildiğim kadar aracımı. Ondan sonra tam sola kırıp direksiyonu. Bazı durumlarda sırf tam sağ kurtarıyor. Yalnız bizim şu anda kurtarmadığı için bir de tam sol yapıp geriye geliyorum. Şu anda parkımız oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bir de dışarıda kalınca nasıl bir hamle yapacağız onu görelim. İşte beyaz çizginin dışında kaldığımızda kaldırımın oradaki şu şekilde geldim, yanaştım. Yanaşmam düzgün, evet. Şimdi geriye geliyorum. Şimdi bilerek dışarıda kalacağım. Dışarıda kaldığımda nasıl bir hamle yapacağız onu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi tam sağ yaptım. Geliyorum. Biraz erken kestim gelmeyi. Bu aracım dışarıda kalacak. Şöyle tam sol yaptım. Geliyorum. Gördüğünüz gibi tekerim dışarıda kaldı. Böyle olduğunda gelebildiğim kadar arkaya geliyorum. Tam sağ yapıyorum. Direksiyonumu sola doğru toplayarak gidiyorum. Bir de geriye takıyorum vitesimi. Tam sağ yapıyorum tekrar. Geriye geldim. Beyaz çizginin üstüne çıktığımda tam sol yaparak geriye geliyorum. Yani çizginin dışında kaldığımızda tam sağ, tam sol ileri, tam sağ, tam sol geri geldim. Kaldırıma değecek gibi olduğumda çok girdiğimde ne yaptım? Tam sağ ileri kırdım, tam sol geri kırdım.